Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Emanet dizisinden muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Setimiz tam gaz devam ediyor ve yepyeni sahneler, kamera arkası, kamera çekimleri e, devam ediyor arkadaşlar. Kamera, kamera arkası çekimlerden ormanda e, görüntüler geldi. Ormandan sahneler olacak. Herkes merakla yeni sezonda neler olacağını ve e, Yaman ve Seher'in nasıl bir e, sahnelerde canlandıracağını merak ediyor. Sizler için de yepyeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Yepyeni kareler, yepyeni haberler görmek istiyorsanızsa benim kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni sezonda Emanet dizisinden en son kareleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.